Öldü mü?
Hayır Uygar. Yaşıyor. Üstelik Vedat da ortada yok.
Nasıl olur? Nasıl olur? Ben onları birbirine kırdırmak için en ince ayrıntısına kadar plan yapmıştım. Nasıl olur? Kurt Bey kesin işe uyandı. Devreye girdi. Planıma taş koydu.
Ne yapacaksın şimdi?
Her zaman bir B planı vardır Sarp. Ali ölecek. Sevda'yı kimse elimden alamayacak.
Allah'ım ne olur Ali'nin yüzüne gül bu kez. Arasam mı acaba? Yok yok. Şimdi abi kardeş konuşacakları vardır. Neyse Ali beni arar. Ah be Sevda. Adam yıllar sonra kardeşini bulmuş. Seni mi arayacak? Ama meraktan çatlayacağım. Ah be Ali. Tuğçe. Bebişim. Canım. Tuğçe bunlar ne?
Hiç.
Ne demek hiç? Kim verdi bunları sana?
Kim verdiyse verdi. Sana ne?
Ne demek sana ne Tuğçe? Ne yaptın da kazandın bu kadar parayı?
Sen ne ima etmeye çalışıyorsun ya? Hayırdır?
Bir şey ima etmeye çalışmıyorum. Soruyorum sadece. Kim verdi bu kadar parayı sana?
Rahat bırak beni Sevda.
Bırakmam. Bu kadar parayı kimse boşu boşuna vermez. Ne yaptın söyle. Hadi. Hadi Tuğçe söyle.
Hesap mı vereceğim sana?
Evet vereceksin.
Çekil Sevda.
Tuğçe!
Burası mı?
Burası.
Abi. Abi.
Çocuklar, koşmayın.
Abim beni yakalayamaz. Abim beni yakalayamaz. Abim beni yakalayamaz.
Süleyman! Koşma, düşeceksin oğlum. Süleyman bak oğlum, bu tabağı bitir ki büyük kocaman adam ol. Süleyman! Ali! Süleyman!
Hatırlıyorum abi. Vallahi hatırlıyorum, billahi hatırlıyorum ya. Burası bizim odamızdı değil mi? İkimizin. Benim yatağım şuradaydı. Senin yatağın da buradaydı. Ben bazı geceler böyle çenem düşerdi, çok konuşurdum, seni uyutmazdım.
Abi, ben hep senden küçük mü kalacağım? Ben büyürken sen de büyüyorsun ya. Senin kadar olmayacak mıyım hiç? Beni beklesen birlikte büyüsek olmaz mı?
Vakti. Hadi çocuklar, vakti.
Ben de sus artık Süleyman, hadi uyu artık diye kızardım sana.
Hadi çocuklar gidiyoruz, babanız bekliyor.
Süleyman! Ali! Hadi oğlum. Arabayı getirdim. Neredesiniz? Hadi.
Önce ben bineceğim. Beni yakalarsan binersin.
O gün biz hep birlikte bir yere gidiyorduk.
Bizi arabayla gezmeye götürüyorlardı.
Ben kazandım işte.
Sonra da o kaza, kaza olmuş. Annemle babam
Süleyman.
hatırlamıyorum. Unutmuşum. Ya insan böyle bir şeyi nasıl unutabilir abi?
Süleyman çok küçüktü. Benim bile bölük pörçük her şey aklımda. Belki de böyle bir acıyla ancak bu şekilde başa çıkabildik.
Ama şimdi, şimdi hatırlıyorum abi. Sanki görünce seni yıllardır gözüme inen perde aralanmış ve perdenin arkasına saklanmış Süleyman'ı. Yıllar sonra ilk kez gördüm abi.
Tuğçe! Tuğçe! Tuğçe dur dedim. Dur konuşacağız dur.
Sevda iyice saçmaladın. Rahat bırak artık beni.
Hayır. Anlatacaksın. Bu paraları nereden bulduğunu anlatacaksın.
Sana ne be? Sana ne? Niye merak ediyorsun bu kadar? Açık konuş. Para mı lazım? Lazımsa vereyim.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne saçmalıyorsun? Gittikçe çirkinleşiyorsun. Farkında mısın Tuğçe?
Sevda. Tamam. Özür dilerim. Ama beni takip etmek de sana yakışmıyor. Bırak peşimi. Lütfen.
Tuğçe. Tuğçe senin için endişeleniyorum. Niye anlamak istemiyorsun? Bak bir insan bu kadar parayı bir anda kazanamaz. Biri seni bir şeye mi zorladı? Tuğçe başın mı dertte? Niye anlatmak istemiyorsun? Yanındayım. Yanındayım. Ne olduysa yanındayım. Birlikte çözemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Çözemediğimiz kısımda Ali'ye söyleriz. O koşar yetişir imdadımıza. Bak ben yanındayım, ne olursun. Ne yaşadıysan anlat Tuğçe, ne olur yalvarırım.
Aramızdaki farkını biliyor musun Sevda?
Senin sırtını yaslayabileceğin biri var. Senin bir kahramanın var. Benim kimsem yok. Ne koruyup kollayanım var ne de sahip çıkanım. Anladın mı?
Sen ne demek istiyorsun ya? Bunca zaman içinde bunu mu biriktirdin?
Ya sen benim ne yaşadığımı biliyor musun? Sordun mu bir kere bana? Neyse Sevda. Bırak peşimi.
Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Neler olduğunu bana anlatacaksın. Bana bu paraları nasıl aldığını anlatacaksın.
Bırak be bırak. Bırak beni.
Söyle dedim sana, söyle bu paraları nereden buldun? Nereden aldın söyle.
Ee! Uygar'dan aldım. Uygar'dan aldım.
Uygar. Hayır. Nasıl? Uygar öldü. Uygar öldü Tuğçe.
Evet öldü. Ama ölmeden önce benden bir şey yapmamı istedi.
Nasıl bir şey?
Ölünce Hangara ve Ali'ye zararsız bir şey göndermemi istedi. Yaptım ben de. Bu para da onun karşılığı. Anladın mı?
Anlamadım. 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 Anlamadım, ben sana inanamıyorum. Ben sana inanamıyorum. O adam senin gözünün önünde bana neler yaptı? Bana neler yaptı? Sen bunu nasıl yapabiliyorsun? Sen bunu nasıl yapabiliyorsun?
Mecburdum. Mecburdum, ihtiyacım vardı Sevda. Mecburdum. Anladın mı?
Dur. Dur. Daha söyleyeceklerim bitmedi. Ali'ye ve Hangar'a ne gönderdin? Ne gönderdin?
Bırak beni.
Bırakmıyorum. Bırak! Anlatacaksın! Bırak! Anlatacaksın! Anlatacaksın!
Sen ne yaptın ya, ne yaptın? Paralarım. Paralarım benim. Paralarım benim. Bırak! Bırak! Bırak, onlar benim paralarım. Bırak.
Hani sen bana babamın öldüğünü söylememiştin ya. Ben de babam bana balon olacaktı, söz vermişti. Ben balon isterim diye tutturmuştum.
Tabii ya. Kırmızı balon.
Sonra sen de bir balon alıp gelmiştin. Ama benim amacım o değil tabii. Bana babam balon getirecek, ben senin getirdiğin balonu istemem demiştim.
Bana ne? Bana ne? Ben senin verdiğin kırmızı balon değil, babamın verdiği kırmızı balonu istiyorum.
Tamam Süleyman, o zaman salalım gitsin.
Dur, salma. Sen de dursun.
Ya tamam ama Süleyman bunu ne yapalım o zaman, sokaktaki başka çocuklara verelim.
Yok, verme. Babam getirene kadar oynarım herhalde.
Hep yüzümü güldürmek için uğraştın durdun. Koruyup kolladın beni.
Ee, abiler başka ne yapar ki? Hem sen bana annemle babamın emanetiydin.
Peki annem, babam, onların mezarlarını bulabildin mi?